Evet hanımlar, merhaba. Yeliz'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır benden istenen tüylü ceketim vardı. Tüylü bayan modeli ceketimden. Herkes anlatmamı çok istemişti. Ve şimdi ben bunu size anlatacağım. Şu şekilde kollarımız yakalı. Yakasını da göstereyim. Şöyle şu şekilde yakamız var. Normal. Ve bu ben bunu düğmeli yapmıştım. Şöyle düğmelerini açalım isterseniz. Bu otuz altı beden. Onu da söyleyeyim size. Biraz zor açılıyor ama çünkü üstünü hiç iliklememiştim. Ama diğerleri hep iliklidir şu şekilde. Düğmelerim tahtadan. Şu şekilde. Şöyle çekelim. Gayet de güzel. Bunu bugün sizlerle başlayacağız. Hatta bunun etek uçlarını ben kıvırarak yaptım. İki katlı. Gayet şu şekilde bakın. Katlı duruyor. Çok güzel ve sıcak tutuyor kış günü için. Gayet de güzel. Yakamız bu şekilde. Bunu anlatacağım size bugün. İsterseniz başlayalım. Şu şekilde ben simli bir pembe ip aldım. Gayet güzel tüylü iplerden. Ben size pembenin simlisini yapacağım. İsterseniz hep beraber başlayalım. beş numaralı şişimle başlıyorum. Evet hanımlar. Şu şekilde ipimiz. Önleri elli. Arkayı da yüz sekiz olarak başlayacağız. Şunu şöyle kenarımıza koyalım. Evet. Şu şekilde başlıyorum ben.
elli tane yapalım. Tekrar anlatayım. dört. Evet hanımlar, elli tane yaptım şu şekilde. İşimin birini çıkartıyorum. elli tane yaptığım örneği bir tanesini düz yapıyorum. Bakın şu şekilde. Bir tanesini ters alacağım. Başlangıcını göstereyim. Bir tanesi ters. Tüylü olunca biraz zor göreceksiniz ama. Bir tanesi ters. beş ters. Bakın şöyle. beş tanesini yön öreceğim. iki, üç. Bakın bir tanesini kendimden taraf aldım. Ön, önümden aldım. Değerli. Bir tane arka, iki, üç tane düz, dört, beş. Yani lastik gibi. beş önden, bir tane arkadan. Şimdi tekrar beş tane önden. Bakın şöyle şu görebilirsiniz belki. Bir tane ters, beş tane yön, bir tane ters, beş tane yön. Bu şekilde arkamız yüz sekiz, önlerde ellişerde. Ben onların hesaplamasını da yaptım size. Şu şekilde anlatayım. Ben bunu başlamıştım daha önce. Size daha kolay anlatabileyim diye. Şöyle bunu kaldırayım. Bakın şöyle şu şekilde önlerim. Önlerimi ikisini bir yaptım ki koltuk altını da her şeysini de beraber yap, hani yapalım diye anlatayım size diye. Şu şekilde. Yalnız ben bakın tekrar göstereyim. Şu şekilde. İçinden çizgilerim belli olur. Bakın. beş yön, bir ters. Bakın lastik gibi. Bakın.
Ayrıntılarda daha belli olur. beş tane yön, bir tane ters. Lastik gibi aynı iki ters iki yön gibi. beş ters, bir yön. Şu şekilde kıvıracağım ben bunların eteklerini. Çünkü etekler böyle bu şekilde oturmuş olacak. Şöyle kıvıracağım. Bunu buraya dikeceğim. Şuralarda koltuk altlarım şu şekilde. Şöyle çeketim. Şuralarına koltuk altı üçerde üç, iki, bir diye keseceğim. Ondan sonra yukarıya doğru çıkacağım. Omuz kısmını. Aynı bu örneğimdeki gibi. Bunda da aynı şekilde yapmıştım. Bu da aynı. Hatta kırmızıda, yani bordo olan da daha çok ayrıntılı bellidir. Hatta arkamı da göstereyim ben size. Şöyle. Arkayı da aynı şekilde. Bakın arkada daha çok hatta bellidir. Su yolu gibi. Bakın. Şu ters bir yön. beş ters bir yön. Bakın çizgili. Bunu da aynı şekilde şöyle kıvıracağım. Bu da arkası. Bunu da aynı şekilde bu şekilde şöyle orantılı bir şekilde kıvıracağım. Ve önleri. İsterseniz üst üste koyalım. Arkamda bu şekilde. Bunun hani uzunluğunu kısalığını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama ben e, daha önceki yaptığıma göre yapıyorum. Bakın şu şekilde önlerimde, arkalarımda. Koltuk altlarında her şeysini de beraberinde koyacağım. Şuraları da aynı diğerki gibi beretli bir düğme yapacağım tahtadan. Şu şekilde çekelim. Ve bunun üst tarafı koltuk altında koyup da yukarıya doğru devamını yapacağım. Aynı. Şuraya ben karşı tarafına koyayım. İsterseniz bir de bu ceketime bakın, işte aynı bu şekilde. Yakasını da tabii sonradan yapacağım. Aynı ceketim. Bunun da eteğini aynı şekilde kıvırmıştım. Bu da kıvrık. Kollarım da kıvrık. Kollarım da çünkü kıvıracağım. Bakın şöyle. Şöyle koyayım isterseniz daha net bir şekilde belli olur.
Şöyle bakın. Yakam en son yapacağım yakamı. Şöyle onu da kıvırayım. Normal ceket yakası. Bayağı bildiğimiz uzunlamasına. Şu şekilde ceket yakam var. Yakamı da yapacağım. Bakın. Aynısı. Şöyle bir de yan yana koyayım onu. Daha anlaşılır bir şekilde olsun. Bakın boyumuz bile koltuk altına kadar olan yeri bile aynı. Şimdi ben bunların koltuk altına olduğu için onları da koyacağım. Aynı ceketimi yapıyoruz. Bunu hep beraber videomu parça parça beraber yapa yapa göstereceğim. Unutmayın, koltuk altlarımı üç iki bir olarak keseceğim ve omzunu da yapacağım. Omzunu yaptıktan sonra kollarda tekrar yapımında ve birleştirmesinde her şeysini hep beraber yapacağız. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.